Bu videoda Mixamo'dan aldığınız karakterlerin ve animasyonların hem sahne içerisine aktarılmasını hem de Unreal Engine içerisindeki manekine bu animasyonların yedirilme işlemini göstereceğim. Şöyle göstereyim sonucu da. Malum başka animasyon aldığınızda manekinin direkt skeleton'ı kullanırsanız animasyonlar da sıkıntılı geliyor. Bu video sonunda herhangi bir karakterdeki animasyonları herhangi bir başka bir karakterdeki animasyonları dönüştürme işlemini göstereceğim. Öncelikle projeyi oluşturalım. Oyunu seçiyorum buradan. Ardından third person. Herhangi birisi fark etmez ama first person ya da third person olması işleri kolaylaştıracaktır. Blueprint seçiyorum. Desktop, starter content'e gerek yok. Projemin adında dansın adı olan Thriller seçiyorum. Projemiz oluşsun. Projemiz oluşurken de bir yandan Mixamo'ya girelim. Çünkü animasyonları Mixamo'dan alacağız. Mixamo'ya girdik. Buradaki animasyonlar ve karakterler tamamen ücretsiz. Öncelikle ben bir karakter almak istiyorum. Bakalım zombilerden neler var. Sanki şu benim ihtiyacımı karşılayacakmış gibi. Niye bu gelmedi? Şu materyalleri de bir gelsin bakalım. Şu küçük resimde çünkü tam anlaşılmıyor. Evet, materyalleri de geldi. Gayet hoş duruyor. İndiriyorum. FBX T-Boss Download. Şimdi önce karakteri indireceğim. <clears throat> 21 MB'lık olan karakter. Bu sırada da animasyonları indirebiliriz. Şuradan dansın adını yazıyorum. Herhangi bir animasyon olabilir. Koşma olabilir, zıplama olabilir, eğilme olabilir. Animasyonları indirirken Without Skin'i seçerseniz indirdiğiniz karakterlerin hali hazırda var olan skeletal mesh'ini ve materyallerini indirmemiş olursunuz. Şuradan idle animasyonu indirelim. Bunları da tek tek indireceğim. Evet, bütün animasyonlar ve karakterler indikten sonra indirilenlere geliyorum. Buradan karakterimin adını zombi yapacağım ki karışıklık olmasın Unreal içerisinde. Sonra projeme geliyorum. Projemde şu anda bildiğiniz bizim manekin var. Bu manekinin belli başlı animasyonları third person karakter içerisinde tanımlanmış. Ben bunda var olan animasyonlara ek olarak bu mesh'i kullanarak, skeletal mesh'i kullanarak farklı bir animasyon göstermek istiyorum. O yüzden alacağım assetler için bir folder oluşturup buraya indirilenler klasörümden Zombi karakterimi import ediyorum. En büyük yanlış şunlarda karşılaşıyor. İşte ben bir animasyon ekliyorum zaten. Direkt manekine ekleyeyim, onun üzerinde çalışır diye düşünmeyin. Her bir skeletal mesh'in bone isimleri, yani kemik isimleri, eklem isimleri farklı olduğu için animasyonlarda birbirini tanımlayamadığı için animasyonlarınız bozuk gelecek. Karakteri yüklediğimiz için burada mesh'i de alacağız. Aynı şekilde. Import all diyorum. Karakterimiz geldi. Bir bakalım malzemesinde falan bir sıkıntı var mı? Malzemede bir sıkıntı görüyorum. Bunu da çözelim. Şimdi problem ne bakalım. Bir kere transparan görünüyor karakter. Şuradan materyaline bakalım. Diffuse'umuz var. Specular var. Opacity var. Materyal translucent olmasına gerek yok. Opak olsa benim için işimi görür. Evet. Gördüğünüz gibi geldi buraya. Materyallerimiz, save diyorum, apply diyorum. Bakalım güncellenecek mi karakter? Evet, güncellendi. Bu şekilde çözebilirsiniz aldığınız karakterdeki hatayı da. Şimdi ben buraya bir tane de animations klasör oluşturuyorum. Alacağım animasyonları buraya aktaracağım. Tamamını seçip buraya import diyebilirsiniz. Şimdi halihazırda bir skeleton'ımız var. Zombi skeleton eklediğimiz. Bu karakterin animasyonları olduğu için bunu seçebiliriz. Tekrar dediğim gibi burada manekini seçmeyin, yoksa bozuk gelir. Import all diyorum. 5 animasyonu da alacağız. 10-15 dakika sonunda animasyonlar geldi. Şöyle zombi karakterin animasyonlarını yan yana koyup neler geldi ona bakalım. Şimdi bunlar zaten zombinin skeleton'ına bağlı animasyonlar olduğu için otomatik olacak, çalışacaklar. Şu anda bize gelenleri ben göstereyim şöyle. 4 tane dans, bir tane de ayakta duran idle karakter var. Şimdi yapmamız gereken ilk adım şu. Third person karakterin içine giriyoruz. Bizim manekine giriyoruz. Buradan mesh'ten bizim skeletal mesh'imizi buluyoruz manekinin. Skeletal mesh'i açıyoruz. Sonra diğerkileri kapatalım. Kapatalım. Buradan indirdiğimiz zombiyi buluyoruz. Zombinin skeletal mesh'ini açıyorum. Buradan skeleton'a geliyorum. İkisinde de.
Kendilerini kapatabiliriz. Şimdi <clears throat> ilk yapmamız gereken şuradan bizim manekinimizi bir insani rigleme diye bir şey var. Bu zaten kendisini otomatik olarak tanımlıyor. Automap yaptığınızda da gelen şekilde. Bunu modify diyorum. Current pose diyorum. Tamam. Sonra şimdi gördüğünüz gibi zombi ve karakterimizin farkı var. Bizim zombi karakter kollarını kaldırmış T-pose'da. Mannequin ise Y pose deniyor galiba. Y pose'da. O yüzden gelip manekinin şöyle 40 değil de 45 derece açıyı 5 derece yapalım. 45 derece yukarıya kaldırdım. Sol kolunu. Sağ kolu için de aynısını yapacağım. Şuradan seçebilirsem. 45 derece kaldırdım. Sonra yukarıdan bakıyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi daha düz bir kol var. Bunda şu anda dirseklerden kırılmış. Dirseği de bir 25 derece kaydırdım. Bunu da aynı şekilde 25 derece. Şu anda T-pose'a kavuştu. Modify diyorum tekrardan. Şimdi zombimiz zaten T-pose'da. Gelip buradan zombiyi de humanoid seçeceğiz. Bir automap diyelim. Automap dediğimizde asıl sıkıntı burada başlıyor. Şimdi burada tek tek map etmemiz gereken bone isimlerini buradan tanımlayacağız. Root'u null yapıyoruz. Pelvis'i hips yapıyoruz. Yani şurası. Spline 0, spline 1 ve spline 2 yapıyoruz. Burayı left shoulder yapıyoruz. Aslında sıralama bize çıkan şu şeyle aynı. Left arm yapıyoruz. Upper arm yani omuz, üst kol, alt kol ve el diye gidiyor. Alt kol ve el. Eli zaten getirmiş gördüğünüz gibi. Aynısını sağ içinde yapacağım. Sağ omuz, sağ kol, sağ alt kol ve sağ el. Sağ eli de getirmiş. Neck'i neck yapıyoruz. Head'e head yapıyoruz. <clears throat> Ardından thigh L dediği şey, bu sefer aşağı iniyoruz. Left up leg yani üst kol bacak. Üst bacak. Calf dediği sol bacak. Foot dediği de ayak. Bu zaten doğru gelmiş. Right için de aynısını yapalım. Sağ üst bacak.
Sağ bacak ve sağ ayak. Şimdi bu basic'leri yaptığınızda karakterin basic hareketlerini düzgün şekilde kurtarabilirsiniz. Atıyorum, eğer top down bir oyun yapıyorsanız bu tarz ince ayrıntılara ihtiyacınız yok. Sadece buradaki atamaları yaparak sıkıntısız bir şekilde kullanabilirsiniz. Ancak third person ya da first person kullanıyorsanız karakterinizin parmaklarını tek tek tanımlamanız lazım. Şimdi onu yapıyorum. Sol elin index parmağıyla başlıyoruz. Index 1, index 2 ve index 3. <clears throat> Ardından orta parmak için aynısını yapıyoruz. Burada biraz dikkatli olmak lazım. Serçe parmak için yapıyoruz. Pinky. Ardından yüzük parmağı ve baş parmak. Baş parmağın birini, ikisini düzgün almış. Direkt üçüncüsünü de seçersek tamam. Alt kol kıvrımı için sol elini seçiyorum. Üst kol kıvrımı içinse kolunu seçiyorum. Ardından parmak atamalarını aynı şekilde sağ parmaklar için de yapacağım. Right index, right index 2, right index 3, middle 1, middle 2, middle 3. Burada left'leri seçtim yanlışlıkla. Right middle 2, right middle 3, right pinky'leri yapıyorum. Çok az kaldı. Birazcık uğraştırıcı ama sadece bir kere yapmanız yeterli. Çünkü burada iskeletleri birbirine bağlıyorsunuz. Animasyonlarda iskelete bağlı olduğu için sadece bir kere iskeletleri birbirine bağlamanız yeterli olacaktır. Right ring 3. Pinky'yi seçmişiz şurada. Right ring 2. Sonra bir daha bir gözden geçireceğim hepsini. Tamam. Şimdi baş parmağı da seçtiğimizde Tamam. Şimdi aynı şekilde burada da right hand'i seçiyorum. Üst kıvrım içinde right arm'ı seçiyorum. Şimdi buraya gelelim. Calf twist'i none yapıyorum. Ball el dediği, yani bir top tutarken kullanacağı şey ball eli, sol ayak parmağını seçiyorum. Tight twist'i sol leg yapıyorum. Calf'ı none yapıyorum. Sağ ayak parmağı ve sağ bacak. İK'ları da none'lıyorum. Tamam, modify diyorum. Use current pose diyorum. Yaptığım şey, şurada lower'ı for'a çektim. Hand'ti. Burada da lower'dı. Bunu for'a aldım. Şurada tight'ı left leg yapmışız. Şunu left up leg yapmamız lazım. Burada da aynı şekilde bunu right up yapmamız lazım. Şimdiki ikisini de bir save'leyelim. Artık bizim iki iskeletimizde aynı humanoid riglere sahip bir şekilde birbirine geçebilir duruma geldiler. Şimdi indirdiğimiz animasyonlara tekrar bir göz atalım. Simulate diyorum. Zaten bunlar zombinin içerisindeydi. Şimdi geleceğim bunlardan Thriller Part 1'i. Önce bir Thriller Idle'ı alalım. Diyorum ki Retarget Anim Assets. Duplicate Anim Assets diyorum. Buradan bizim manekini seçiyorum. Şimdi ikisi de aynı yapıda olduğu için bu animasyonu artık bizim karakterimizde kullanabilir halde olacağız. Ve buraya geldi. Bunu buraya alayım. Hatta yan yana koyalım ki aradaki farklar çok daha iyi görünsün. Şurada şunu bir daha oluşturacağız. Duvarı da sildik. <laughs> Oldu sanki. Bir ellerini kullansın bakalım. Evet. Başardık. Böylelikle herhangi bir animasyonu artık bizim manekinde ya da herhangi kendi karakterinizde Mixamo'dan aldığınız kullanabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi birebir aynı çalışıyor. İlk videonun sonuna geldik. İkinci videoda bu almış olduğum 4 tane dansı birleştirip bir sahne kurgulayacağım. O ikinci videosunda görüşmek üzere. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden.